Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte animasyonlar yapıyorum ya. Onları nasıl yapıyorum? Onu göstereceğim şimdi. Hadi bakayım. Gösterelim.
Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarım bu. Şimdi arkadaşlar şöyle yuvarlağı seçtik. Mesela bir kafa yapalım. Büyük olsun şöyle. Bir kafa yapalım mesela. Öylesine bir kafa yapalım. Şöyle. Mesela böyle bir adamımız oldu. Şöyle şaşkın biri olsun. Evet. Şimdi de gözlerini şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bakın ne güzel bir adam oldu. Yanına da bir tella çizek. Telali. Ay. Şöyle. Arkadaşlar. O da şaşkın olsun. Bakın arkadaşlar, telali şu. Gösterememişim. Evet, bu. Şimdi şöyle. Evet. Arkadaşlar, bitmek üzere. Şu an. Öyle bir resim yaptım. Bununki şöyle olsun. Şöyle. Böyle böyle dolduralım. <laughs> Sonra arkadaşlar bir de var. Belki bunun filmini de yaparım. Ama arkadaşlar öbür filmin devam etmesini istiyorsanız, yani Mehmet'in okul hikayesini, like atmayı unutmayın ona. 10 like gelene kadar ben onun filmini yapmam. Böyle bir film yaparım ama onun filmini yapamam.